Yıldız'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Yine sizlere harika bir model anlatımım olacak bugün. Bayan örgülerine çok yakışır, güzel mi güzel bir örgü modeli. Modelimin ilmek sayısı yedi ve katlarından oluşuyor sevgili hanımlar. Birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekecek. Benim şöyle güzel kalınca bir ipim var. Kahverengi kalın bir ip. Onunla anlatım yapacağım. üç buçuk numara şiş kullanıyorum arkadaşlar. Eğer hazırsanız ben hemen modelimin anlatımına geçeceğim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Birinci sırada olduğu, her zaman olduğu gibi şöyle bir sıra sadece kıvrılmaması için bir zemin hazırlığı olarak bir ters bir düz örüyorum sevgili hanımlar. Ondan sonra modelimizin anlatımına geçeceğiz. Eğer beni sonuna kadar izlerseniz modelimi çok iyi bir şekilde anlamış olursunuz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız Yıldız'ın Örgü Dünyası youtube nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Eğer bana destek oluyorsanız, videolarımı da beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz arkadaşlar. Yorum yapmayı lütfen unutmayın. Eğer videolarımı beğeniyorsanız paylaşmayı da sakın ihmal etmeyin. Evet, birinci bir sırayı böyle bu şekilde bir ters bir düz olarak ördüm. Bunu sadece bir zemin hazırlığı olarak yaptım arkadaşlar. Şimdi modelimin yapımına geçmek istiyorum. Ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın hemen bir iki tane ters ördüm. Bir düz, bir, iki, üç ilmeğimin içine girdim. Bakın bir tane düz ördüm. üç ilmeğimin içine girdim. bir, iki ve üç tane ilmek çıkardım. Kenar ilmeği, iki ters, bir tane düz, üç ilmeği ördüm, üç ilmek çıkardım. Yine bir tane düz örüyorum. Tekrar arada iki tane tersimiz var. İpi arkaya attım. Bir tane düz örüyorum ve sonra bir, iki ve üç tane ilmeğimin içine girerek bir, bir arttırdım ve tekrar ördüm. bir, iki, üç tane ilmek çıkardım. Tekrar bir tane düz örüyorum. İpimi kendime doğru aldım. iki tane ters, kenar ilmeğimi de örüyorum hemen. Modelimizin birinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İpi arkaya atıyorum. İki tane düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum. Bakın. İpi kendime doğru aldım. Şimdi burada yapacağımız işlem, arkadan şöyle şu ikinci ilmeği alıyorum. Birinci ilmeği bıraktım. Sol şişime aldım. Şu ikinci ilmeği örmüyorum. Bunu Bir ters ve iki ters. Arada iki tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Yine şu iki ilmeği de yer değiştireceğiz. Bunu sağ şişime alıyorum. Sonra ikinciyi bırakıp hemen sol şişime alıyorum. Ve bunu da ördüm. Örmeden alıyorum ikinci ilmeğimi. İpe attım arkaya. Arada iki tane düzüm var. İp tekrar bana doğru. Şurada şu beş ilmeği bakın arkadaşlar. Şöyle arkadan giriyorum. İkinci ilmeği sağ şişime aldım. Şu sol şişimdeki ilmeği bıraktım. Hemen aldım ama. Bunu örmüyoruz. bir, iki. iki tane ters ilmeğimizi ördük arada. Bunları da yine yer değiştireceğiz. Bunu önden alıyorum. Ve şunu sol şişime aldım. Aradaki tek ters yine üç oldu şimdi. Onu da örüyorum. Bu ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpi attım arkaya. İki tane düz ve kenar ilmeğimi de bu şekilde ördüm. Evet. Şimdi ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırası, kenar ilmeğimi aldım. İki tane tersimi ters olarak örüyorum. İpi attım arkaya. Bakın burada gelirken örmediğim ilmeğim var. Bunu şimdi örüyorum. Ve şu aradaki bir, iki ve üç. Bakın burada üç tane düz ilmeğim var. Şu üç düz ilmeğimi tekrar içine girerek bir, iki ve üç. üç tane ilmek çıkararak örüyorum. Sonra kenardaki düz ilmeğimi gelirken örmemiştim. Onu örüyorum. iki tane ters. İpi attım arkaya. Bu düz ilmeğimi düzeltiyorum yalnız. Gelirken örmemiştim. Şimdi öreceğim. Bunu örüyorum. Ve şu arada üç tane düz ilmeğim var. bir, iki ve üç. Bu üç ilmeğimi bir, bir arttırdım ve bir daha ördüm. bir, iki, üç. Yine yanındaki düz ilmeğimi düz örüyorum. Kenar, e, ters ilmeklerimi ters ve kenar ilmeğimi de düz örerek bu sırayı da bitirmiş oluyoruz. Modelimiz her iki sırada bir kendini tekrarlıyor sevgili hanımlar. Şimdi yine arka yüzündeyiz. İki tane düz. İpi kendime doğru aldım. Bakın burada yine bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimiz var. Yine şu arkadan ikinci ilmeğe, bakın şu ikinci ilmeği sağ şişime alıyorum.
Şunu sağ şişime aldım. Sol şişimdeki ilk ilmeği bıraktım ve tekrar sola kaydırdım. Bunu örmüyoruz. Hemen bir, iki ilmeğimizi ters ördük önce. Sonra şimdi bu ikisini e, yer değiştireceğiz. Bu ilmeği önden alarak bunu da yine ters örüyorum. Arada üç tane tersimiz var. Bunu da örmeden aldık. Tekrar bakın iki tane düzüm var. İpi bana doğru alıyorum. Burada dikkat edeceğiniz şey bu ilmek değil, şu ikinci ilmeği arkadan içine girerek, buna dikkat edin arkadaşlar. Bakın şunu ve sonra bu şekilde kaydırdım. Bunu ters ördüm. Yanındakini de ters ördüm. İki tane tersimiz oldu. Şimdi bir de şu ikisini yerini değiştireceğiz. Bu tersimi de örüyorum ve yanındaki ilmeği örmeden alıyorum. Arada üç tane tersi örüyoruz. İki tane düz ve kenar ilmeğimi de bu şekilde örüyorum. Modelimin arka yüzü bu şekilde. Çok güzel bir model arkadaşlar. Şimdi yine tekrar ön yüzündeyiz. Yine modeli kuruyoruz. İki tane ters. İpi attım arkaya. Bakın bu ilmeği gelirken örmemiştim. Bunu normal düz örüyoruz yine. Arada bir, iki, üç tane düzümüz var. bir, iki ve üç. Bir ördüm, bir arttırdım ve bir daha ördüm. Ve şimdi yanındaki düz ilmeğimi örüyorum. İpi kendime doğru aldım. İki tane tersim var, onları ters örüyorum. Tekrar ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve aradaki üç ilmeğin içine girerek bir ördüm, bir doladım ve tekrar ördüm. üç ilmekten üç ilmek çıkardık. Yanındaki düz ilmeğimi de yine düz örüyorum. İpimi kendime doğru aldım. İki tane ters ve kenar ilmeğimi de ördüm. Arka yüzünde tekrar bir sıra daha örüyorum. Sıra başına gelince videomu sonlandıracağım arkadaşlar. İki tane ters. İpimi kendime doğru aldım. Şurada şu iki ilmeği, ilk iki ilmeğin yerini değiştireceğiz. Önce arkadan girip ilmeği aldım. Şu soldakini şişime alıyorum. Onu örüyorum fakat şunu örmüyoruz. Bir, İki tane ters. Şimdi bir de bunların yerini değiştiriyoruz. Bu tersimi de örüyorum ama yanındaki ilmeği örmeden şişime alıyorum. İp attım arkaya. İki tane düz. Tekrar bakın şu iki ilmek şöyle arkadan şunu sağ şişime aldım. Öndeki ilmeği örüyorum. İkinci ilmeğimi de ters ördüm. Sonra şu iki ilmeğin yerini değiştirdim ve üçüncü tersimi de ördükten sonra uzatmış olduğum ilmeği şişime aldım. İki tane düzümü örüyorum ve kenar ilmeğimi de bu şekilde örmüş oldum. Evet hanımlar, bakın modelim çok hoş, çok güzel bir model arkadaşlar. Ben bir de şöyle küçük bir parçada örmüştüm. Umarım beğenirsiniz. Modelim çok güzel, çok da kolay. Her iki sırada bir kendini yenileyen bir örgü modeli gördüğünüz gibi anlattım. Anlatımım yeterli olmuştur. Burası da örgümün arka yüzü arkadaşlar. Bayan yelekleri, bayan bluzları, bebek örgüleri harika olur. Boyunluklar olur, bereler olur. İstediğiniz her türlü bayan bebek örgülerine uygulayabilirsiniz. Erkek çocuklarına da olur. Yani e, dediğim gibi nerede kullanmak istiyorsanız oraya uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugün de bu videomun sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.